Evet. Bir tarafta Christiansen, bir tarafta Gürkan Özkan. Başla. <laughs> Hava gitti Chris. <laughs> Tekme yok lan öküz. <laughs>
Var ki boks yapıyoruz burada.
Tamam o zaman bende de var.
Hayır.
<laughs> Bende de tekme var. Vuruşun çocuklar, vuruşun. Sevişmeyin, dövüş. Sevişmeyin, dövüşün. <laughs> Aslanım benim be. Sniper gibi herifsin. <laughs> Fazla hızlı dövüşmeyin. 1, 2, 3, 4, 5. Şu var ya şu bir de. <laughs> Tamam, ilk round bitti.